Herkese merhabalar, Pınar ben. Bu kanalda bol bol F bir konuşuyoruz. Bugün seveceğinizi düşündüğüm bir videoyla karşınıza geldim. Çünkü bu videoyu daha önce Daniel Ricciardo için yapmıştım ve çok güzel yorumlar geldi. Bu sefer de Paddock'taki başka bir isimle yapıyor olacağım. Ee, aslında bu ismi bazıları çok seviyor, bazıları da böyle eh diyor benim çevremde <laughs> gördüğüm kadarıyla. Kendisinin padokta şansı yaver geç giden isimlerden bir tanesi. Görece geç giden isimlerden bir tanesi yeteneğine göre bence. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz doksan doğumlu Sergio Perez'i, namı değer Checo'yu konuşuyor olacağız bugün. Size onunla ilgili on tane hap bilgi paylaşıyor olacağım. Ayrıca her cuma kanalda yeni videolarla karşınızda oluyorum. Bazen röportajlar oluyor, bazen bu tarz içerikler oluyor. Eğer desteklemek isterseniz, abone olursanız sevinirim ve yeni video fikirleri, yani izlemek istediğiniz şeylerle ilgili benimle paylaşım yapmak isterseniz de sizi yorumlara davet ediyorum. Şimdi Checo Perez turuna başlayalım. İlk maddemiz benim hiç duymadığım bir şeydi. Sergio Perez'in sabah kalktığında ilk baktığı app neydi diye sorarsanız C N B C'nin app'ine bakıyormuş her sabah. Buradan hisse senetlerini, işte borsayı takip ediyormuş. Kendisinin hatta tabii ki de yani takip ettiği için, çok ilgisi olduğu için hisseleri de varmış. Bu konuda ciddi anlamda ilgisi varmış. Hatta Formula bir pilotu olmasaydın ne olurdun sorusuna bankacı ya da broker olarak da cevap veriyormuş. Benim bir F bir pilotunda duyduğum e, yani en değişik meslek aslında. Hani müzisyen olurdum, rockstar olurdum, işte futbolcu olurdum falan çok duyduğumuz e, mesleklerde ama bankacı olurdum ilk defa Checo Perez'de aslında duydum. E, bu yüzden de işte bu tarz app'leri çok takip ediyormuş. E, borsanın heyecanını Formula bire benzetiyormuş. Yani o inişleri, çıkışları, adrenalini. E, ben çok anladığım bir şey değil ama eminim anlayanlarınız vardır. Hani oradaki heyecanı Formula bire benzettiği için de aslında e, burayı da, yani borsayı da çok seviyormuş ya da Formula biri belki o yüzden çok seviyor diyebilirim. Checo hepinizin bildiği gibi Meksikalı. Kendisi Guadalajara şehrinde doğmuş. Biraz yavaş okudum doğru <laughs> okuyayım diye. Ee, şehri çok seviyor, yani doğduğu yeri çok seviyor. Orayla ilgili bir sürü şey de yapıyor. Birazdan o maddelere de geleceğim. Ama sevdiği, en sevdiği ikinci şehir de Madrid'miş. Ee, Madrid'in havasını, ortamını çok benzetiyormuş kendi memleketine. Hatta şunu söylüyor, emekli olduktan sonra kendi memleketinde yaşadığı kadar Madrid'de de yaşamak istiyormuş. Eşi ve ailesi ve çok sevdiği çocuklarıyla. Yine başka bir klişe soruya geleceğim. Hani F bir pilotu olmasaydın ne olurdun sorusunun başka bir versiyonu. Böyle her ünlüye <laughs> sorulan sorulardan bir tanesi. Üç tane ünlü ismi yemeğe çıkarabilseydin kimler olurdu? E, şeklinde bir soru soruluyor Perez'e. Çok ilginç bir cevap vermiş. Yani sorunun üçte ikisi okey. E, çok hani belki hepimizin isteyebileceği kısım. Üçüncü isim de aslında hepimizin böyle ilgilenebileceği bir isim ama kadro çok ilginç.
E, üç kişi seçtiğinde Michael Schumacher, Ayrton Senna ve Escobar demiş Perez. <laughs> Gerçekten muhteşem bir üçlü. Yani o muhabbeti ben de dinlemek isterdim, o ortamda olmak. <laughs> Hani e, bu arada hani Senna, Perez o bölgeye, yani Escobar'a yakın yerlerde oturuyor. Yani Schumacher tamamen ayrı bir kesimde orada. E, çok çok eminim keyifli bir yemek olurdu. Hani ben de kenardan köşeden dinleyebilsem çok mutlu olurdum bu masayı aslında. Perez'in favori pisti sorulduğunda ise e, birçok pilotla benzer bir cevap veriyor. Hatta birçok taraftarla da belki benzer bir e, pisti söylüyor. Monaco, Monaco sokaklarını çok sevdiğini, orada yarışmaktan çok keyif aldığını belirtiyor. Maalesef kendisinin bir daha zaferi yok Monaco'da. Bu sezon da onu tadamadı. Umarım Checo en kısa zamanda Monaco podyumunun tepesine de çıkmayı başarır. Ben bu videoyu hazırlarken şunu fark ettim. Ben Checo ile ilgili çoğu şeyi bilmiyormuşum. Hani <laughs> ben de öğrenmiş oldum. Bunlardan bir tanesi Checo'nun bir de kendi kurduğu bir vakfı varmış.
Hola amigos, soy Checo Pérez y los invito a que vean mi fundación.
İsmi de çok basit. Hani Fondasyon Checo Perez, yani işte Checo Perez Vakfı şeklinde. Biraz da alt sınıftan insanlara, özellikle çocuklara, daha farklı kesimlerde, yani daha avantajsız kesimlerdeki çocuklara yardım eden bir kuruluşmuş. Ama sadece bunu da yapmıyor. Hani bölgede, yani ülkesindeki, kendi bölgesinde olan depremde de birçok insanın tekrar evine kavuşması için ev yapmıştırmış bu vakıf sayesinde ve hani vakıftaki ekibi sayesindedir tabii ki. Bununla da haklı bir gurur duyuyor Checo, hani bu tarz bir yardım yaptığı için. Kendisi bildiğiniz gibi Formula bire ciddi bir sponsor desteğiyle geldi. Yani o paralı pilot değil tabii ki, hani öyle adlandırdığımız pilotlardan olmadı hiçbir zaman, ama ciddi bir sponsor desteğiyle geldi. Hani görece bence durumu da iyi ama hani tekrar bunu bir şekilde kendi halkına çevirebiliyor olması, bunu düşünebiliyor olması bence çok değerli. Hani Checo'yu gözümde ayrı bir noktaya taşıdı açıkçası. Hani hiç bilmediğim bir bilgiydi. Ee, çok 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 hoşuma gitti bu tarz bir e, gönül işi de yapıyor olması. Perez'in aracı için seçtiği numara on bir. E, hepimiz biliyoruz zaten. E, çoğu pilot gibi çocukluğuna dayanıyor bu hikayede. Kendisi kartingdeyken, kartingde yarıştığı dönemde e, o, o zamanlarda e, Club Amerika'da oynayan Ivan Zamoranu'nun forma numarası on birmiş. Checo Perez de ona çok hayran olduğu için e, o dönemden beri aslında on bir numarayı kullanıyormuş e, aracında. Perez'in fobisi, yani en korktuğu şeylerden biri de tyrafobiyaymış. Ben bu tyrafobiyayı yine başka ünlülerin korkularından bulmuştum ve internete genelde şey diyorlar, yani ne olduğunu anlamak için internete girip bakın diyorlar. Bolca böyle delik yüzeyli, yan yana deliklerin olduğu yüzeylerden tiksinme, iğrenme duygusuymuş tyrafobya.
Ee, yani ben görsellere girdiğimde ben de iğrendim. Muhtemelen bende de öyle bir şey var. Böyle çok kötü oldum. Ee, tavsiye şuraya bir yere koyacağım e, kelimenin yazılışını. Merak ediyorsanız siz de direkt Google'dan aratabilirsiniz. E, çünkü çok anlatılası bir şey değil. Böyle bir hobisi varmış Checo'nun da. Perez'in Formula bir dışındaki hobisi ise, hani hobisini konuştuk, <laughs> hobisini de konuşalım. Kendisi çılgın bir saat tutkunuymuş. Hatta hayatındaki her önemli olay için bir saat alıyormuş. Ee, çok detay yok bununla ilgili. Hani atıyorum evlendiğinde mi almış, ilk F bir pistine çıktığında mı almış şimdi bilmiyorum ama şu ana kadar yirmi yirmi beş tane böyle saat almış, e, özel anları için. Tahmin ediyorum ki geçen seneki zaferden <laughs> sonra da böyle bir saat koleksiyonu eklenmiştir diye düşünüyorum. Videonun başında da söylediğim gibi, e, Sergio Perez, namı değer Checo, e, Checo diye sesleniliyor. Böyle bir takma ismi var. E, kendisine de sorulmuş yani niye Checo deniyor diye. E, buna cevabı Checo'nun şöyle olmuş. Yani size böyle çok havalı bir hikaye anlatmak isterdim ama <laughs> maalesef yok. E, Meksika'da adı Sergio olan herkese Checo deniyor demiş. Ya bizim biraz şey hani İbrahim'e İbo dememiz kıvamında, e, bir durumu varmış Checo'nun. Son maddeye gelirsek, e, çok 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 klasik bir şey söyleyeceğim. Sergio Perez'in, e, yani birçoğumuzun olduğu gibi bucket listi varmış. Yani böyle hayallerinin olduğu, yapmak istediği şeylerin olduğu ve bunun içinde tabii ki bir Formula bir Dünya Şampiyonluğu da varmış. E, ben böyle Checo çok uzun yıllardır F birdeymiş gibi geliyor bana. Gerçekten de, e, herhalde ilk zaman, ilk defa şeyde tanışmıştım Checo'yla. E, hiç emin olamıyorum ama iki bin on üç iki bin on dört İspanya Grand Prix'siydi sanırım yani. Ve onun üzerine bir şekilde Checo ile pistte çok denk geldim. Yani tekrar tanışma fırsatım da oldu. Ee, o yüzden şey, hani bana çok uzun yıllardır buradaymış gibi geliyor. Eski fotoğraflarıma bakınca da hep Checo'yu görebiliyorum. Çünkü hala da burada. Çok takım değiştirdi. O yüzden böyle daha, e, yaşça daha büyükmüş gibi hissediyordum ama aslında yine videonun başına söylediğim gibi kendisi doksanlı. E, o yüzden de, e, aslında F bir Dünya Şampiyonluğunu almak için hala vakti var. Ben yeteneği olduğuna da inanıyorum. Ee, sadece şu ana kadar o aracı, o takımı çok elde edememişti. Ee, şu an Red Bull'da çok iyi bir pozisyonda, çok iyi bir takımda, çok iyi bir araçla ama yeterli performansa daha gelemedi. Muhtemelen biraz daha vakti var. Kendi de söylüyor zaten, sürüş stilimi alıştırmaya çalışıyorum gibilerinden. Bakalım bu çok büyük hayalini gerçekleştirebilecek mi? Perez'i biz hiç F bir şampiyonu olarak görebilecek miyiz? Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim F birde sevdiğim isimlerden bir tanesi Checo gerçekten de. Hani böyle hep başarılı olsun, iyi bir yere gitsin istiyordum. E, sonunda bu sene o koltuğu da buldu. Umarım, e, daha da iyiye gider sezon sonuna doğru. Çünkü gerçekten pist üzerinde çok iyi şeyler yapabileceğini ve bize belli şovlar izletebileceğine inanıyorum. Onunla ilgili size böyle on tane kısa hap bilgi vermek istedim. Umarım sizin için de keyifli olmuştur. Dediğim gibi ben araştırırken çok fazla şey öğrendim Checo ile ilgili bilmediğim. Sizin için de öyle olur umarım. Her hafta Cuma günü yeni videolarla kanalda oluyorum. Kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.